Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika profiterol nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Hamuruyla olsun, pastacı kremasıyla olsun harika bir lezzet bombası. Son dokunuşu da tabii ki çikolata sosudur. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Pratik, net ölçülerle tarifimize başlayalım. İlk önce pastacı kremamı yapıyorum ki soğumaya bırakayım diye. Sütümü tavama alıyorum. Nişastamı, şekerimi, unumu aldım. Sadece yumurta sarılarını ilave ediyorum ve homojen hale gelene kadar sürekli karıştırıyorum. Daha sonra güzelce ocağıma alıyorum ve pişiriyorum. Fokurdamaya başladıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Bir adet vanilyamı, bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ya da margarinimizi ilave ediyoruz. Ve tekrar tereyağım eriyene kadar pastacı kremam pürüzsüz olacak şekilde karıştırıyorum. Zor gibi görünebilir. Aslında gerçekten çok pratik ve basit bir tarif. Muhakkak sizlerin de gerçekten denemesini tavsiye ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde pastacı kremam hazır. Ben bunu şimdi soğumaya bırakıyorum. Ağzını güzel bir streç film ya da herhangi bir ürünle kapatarak tamamen hava almadan kurumasını önleyecek şekilde kapattım şu anda. Hamuruna geçiyoruz. Hamuru da çok pratik, basit. Tereyağımı alıyorum, suyumu alıyorum, ocağıma alıyorum ve kaynatmaya bırakıyorum. Tereyağı kullanırsanız hamurunuz daha lezzetli ve daha kıvamlı olacaktır. Muhakkak buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tamamen yağım eridi ve fokurdamaya başlıyor şu anda. Fokurdadığını gördükten sonra unumu, bir çimdik tuzumu, çimdiği bilmeyenler için bir fiske de diyebiliriz. Parmağımızın ucuyla hafif alıp onu da katıyoruz ve güzelce kısık ateşi alarak hamurumuz kıvam alana kadar, kokusu çıkana kadar kavurma işlemi yapıyoruz. Kavurma işlemini ilk önce elimizle yaparak da anlayabiliriz. Ondan da anlamıyorsak eğer, tencerenin dibi hamur tutmaya başladıysa hamurumuz olmuş demektir. Hamurumuzun da püf noktası budur. Muhakkak bu püf noktayı da kaçırmayın derim. Daha sonra ayrı bir kabıma alıyorum ve hamurumu soğutmaya bırakıyorum. Çünkü ekleyeceğim yumurtaları pişirmemesi adına. Tamamen soğuduktan sonra da yumurtalarımı ekliyorum. Güzelce. İsterseniz blender kullanabilirsiniz ama ben elle yapmayı tercih ettim. Spatula ile karıştırmayı tercih ettim. Yavaş yavaş karıştırıyoruz ve kıvam alıyor. Hamurumuzun olduğunu nasıl anlayacağız dersek ise Çok basit. Güzelce tamamen karıştırıyoruz. Hamurun şimdi size kıvamını göstereceğim. Bir parça aldığınızda eğer o parça uzuyorsa iki parmağınız arasında hamurunuz olmuş demektir. Göstermek istiyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi uzuyor ve hamurum olmuş demektir. Fırın torbama, sıkma torbama daha doğrusu alıyorum. Ve cevizden küçük, fındıktan büyük olacak şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime sıkıyorum. Dilerseniz uç da kullanabilirsiniz ama çok önemli değil. Ben direkt uçsuz, ucundan az bir şey keserek o şekilde yapmak istedim. Böyle de basit ve pratik oluyor. Daha sonra bir su yardımıyla bir parmağımı suya batırarak sivrileşen yerlere hafif elimle bastırarak düzeltiyorum ki daha düzgün olsun diye. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Bu konuda dikkatli olun. Pastacı kremam tamamen soğudu. Fırın torbama, sıkma torbama tekrar alıyorum. Hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurlarım pişti ve kabar kabar oldu. Çok güzel oldu. Bir bıçak yardımıyla, ilk önce ben kaşıkla deniyorum. Tabii beceremiyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla hafif altından sıcakken hemen delikler açıyoruz ki iç hamurunun o havası inmesin diye. Delikleri açarak bunu önlüyoruz. Hepsini dikkatli bir şekilde açıyoruz. Hepsini açtım ben bu şekilde. Hazırladığım pasta kremasına bu açtığım deliklerden son noktasına kadar, zaten dolduğu zaman dışarıda çıkmaya başlayacaktır. Videoda daha iyi anlaşılacaktır, daha iyi olacaktır. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Şu an kremamı koyuyorum. Dolduğu an hafif dışarı çıkma olacak. Şöyle gördüğünüz gibi tamamdır. Hemen tabağıma güzelce koyuyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde devam ediyorum. Gerçekten çok pratik ve basit bir tarif. Bence sizler de gerçekten muhakkak denemelisiniz.
Hamurlarım hazır. Şimdi üzerine hazır çikolata sosundan yaptım ben. Süt ve çikolata sosunu karıştırıp pişirdim. Ve üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Dilerseniz çikolata sosunuzu da kendiniz yapabilirsiniz. Ama ben bu kez hazır kullanmayı tercih ettim. Evet, sizi görüntüyle şimdi baş başa bırakıyorum. Adeta muhteşem bir görsel şölen diyorum. Başka bir şey demiyorum. Benim profiterol tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.